Etkili bir savunma, dili iyi kurulmuş, iyi çalışılmış bir savunma. Ben Kemal Bey'i gerçekten bir kez daha kutluyorum. Önemli bir çıkış yapıyor. Bu sözünü ettiğimiz bölümlerin yanı sıra çok hızlı belirteyim. Büyük Orta Doğu Projesi'nin ikinci fazına geçildiğini söylüyor ve bu Türkiye'nin parçalanma dönemi diyor.
Kılıçdaroğlu mahkemede hakime Büyük Orta Doğu Projesi'nin ikinci fazına geçildiğini, Erdoğan'ın Kıbrıs ve Ege'de taviz vereceğini iddia etti.
Türkiye, Suriye, Irak, İran bütün komşularımızla barışacağız. OBİT, Orta Doğu, Büyük Orta Doğu projesini hayata geçireceğiz. Orta Doğu, Büyük Orta Doğu projesini hayata geçireceğiz.
Ege'yi burnumuzun dibindeki adalara varana kadar tek parti döneminde eski CHP Genel Başkanı İnönü'nün Yunan'a peşkeş çektiğini unutmuş olma ihtimali var mıdır? Üstelik suçladığı Erdoğan, Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Akdeniz'deki haklarını korumak, Ege'de olduğu gibi kıyılarına hapsolmamak için dünyaya meydan okurken, CHP Genel Başkanlığı'nda 13 yıl boyunca bir kere bile mavi vatanı korumak için çıkarılan Libya tezkerelerine destek vermedi.
Bundan sonraki seçimi kaybedecekse bizler kaybederiz. Kaybettiğimiz sürecin tek sebebi vardır. Basiretsizliğimiz, beceriksizliğimiz, tembelliğimiz olabilir.
Ülkenin can düşmanlarıyla işbirliği yapmak ne zamandır muhalefet görevi? ABD'de El-Kaide ile birlikte ülkenin yönetimini ele geçirmeye çalışan bir parti tahayyül edilebilir mi? Kandil'in partisiyle 10 senedir yürüttükleri sıkı ittifaka bakın mesela. Bugüne kadar hiçbir CHP'linin ağzından DEM'le birlikte terör örgütüne silah bıraktırma, terörü bitirme veya iktidara gelirsek PKK ile şöyle mücadele edeceğiz cümlesini işittiniz mi? Asla duymazsınız.
Farklı renklerimiz var, farklı bayraklarımız var ama biz hep birlikte Türkiye'yiz.
Çünkü Abdullah Öcalan hafife alınacak birisi değil. Çok okuyan, neredeyse cezaevinde filozof oldu çünkü okumaktan başka bir şey yapmıyor. Siyaseti doğru okuyan, doğru gören, doğru çözümleyen, son derece zeki birisidir.
Ben de Kürtlere bir devlet teklif ediyorum. Devlet teklif ediyorum. Kürtlere, tam olarak kendilerine ait hissetmeyen bütün Kürtlere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sahibi olmayı teklif ediyorum. İstanbul'u Ekrem İmamoğlu kazanırsa İspark'ı PKK'ya verecekler diyordu. Ahmet Türk'ün yanında olacağım. Ahmet Türk Kürt siyasetinin güvercini, Ahmet Türk diyaloğun temsilcisi, barışı savunan bilge bir kişidir.
Onlar sadece iktidarı birlikte iyi sallamaktan, birlikte seçim kazanmaktan, kent ittifakları kurmaktan bahsettiler. PKK'ya silah bıraktırma şartını ağızlarına dahi almadan. Şayet böyle bir şart koysalar, Kandil'deki terör elebaşları CHP ve ittifak üyelerine çağrıda bulunup AKP-MHP faşizmini birlikte yıkalım çağrıları yapar mıydı?
Devlet haklı, tutuklu olan terör örgütü elebaşı üzerinden terör örgütünü tamamen bitirmeye çalışıyor. CHP terör örgütünün siyasi kanadıyla ittifak yaparak iktidarı bitirmeye çalışıyor. Terör örgütü de CHP'yi kullanarak Türkiye'yi bitirmeye çalışıyor. Bugünkü tablonun özeti bu.
Bunlar işgalci. Bunlar Dersim'i nasıl 38'de işgal ettilerse bugün yine belediyemizi işgal ettiler. Bunlar izlemeyin. İzlemeyin. Gelin göğüs verin mücadelemize. Birlikte savaşalım. Bunlarla birlikte mücadele edelim.
Terörü bitirmek gibi bir derdi olsa, CHP bir kere olsun çıkıp da terör baronlarının bu aleni çağrılarına karşı tek cümle kurmaz mıydı? CHP Suriye sınırımız boyunca kurulmak istenen Teröristan projesini DEM'le birlikte destekleyerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı adeta içeride cephe açtı. Oysa Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınırımızdan DAEŞ'i ve PKK-PYD'yi temizlemek için başlattığı her harekatın da tam karşısında durdular. Sınır güvenliğimizi sağlayan operasyonlara ABD ile birlikte aynı cümlelerle karşı çıkan da bunlardı.
Ya Amerikalılar Kürtleri niye sevsin? Amcaoğlu muyuz? Kirve miyiz? Hayatımız boyunca birlikte bir tarihimiz mi var? Geleneğimiz mi bir? Dilimiz mi bir? Örfümüz mü bir? Adetimiz mi bir? İnancımız mı bir? Amerikalılar Kürtleri niye sevsin?
Akdeniz'deki haklarımızı korumak için çıkardığımız Libya tezkerelerine hayır diyen de CHP bir kere bile devletinin yanında yer almadı.
Bu kürsülerden çok söyledik. Türkiye eğer gerçekten güvenli bir sınıra sahip olmak istiyorsa yapması gereken ilk şey silahların bırakılması, yapması gereken ilk şey dış politikasını barış ve diplomasi üzerinden inşa etmesi, yapması gereken ilk şey Kürt sorununu barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözmesidir. Böylece IŞİD, Nusra gibi örgütlerin sınırlarımızı kevgire dönüştürmesine izin de verilmemiş olur. Barış en güvenli olandır.
Kafalarına kadar pisliğe battıkları halde bunların bir de kendilerini sütten çıkmış ak kaşık gibi pazarlama arsızlıklarına ne demeli? Özgür Özel de son dönemde Demlilerle birlikte çıktığı CHP otobüslerinden verdiği mesajlara bakarsak o da eski tas eski hamam devam etmekte. Kimin ne dediği ne yaptığı ortada. Yıllardır bu kanalda anlatıyoruz. Hepsinin detaylarını tek tek yeniden anlatmama gerek yok.
Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu bir projenin Türkiye'deki parçasıdır. Bu projede de HDP destekli bir projedir. Güneydoğu'da özerk bir yapı kurulması için söz verilmiştir. Pazarlık yapılmıştır. Ekrem İmamoğlu da bu pazarlığın içindedir. O sebeple bunlara şirin gözükmekten öteye gidemez. Gitmesi mümkün değil. Ekrem İmamoğlu Selahattin Demirtaş'a özgürlük de isteyecek. Seher romanını da satacak. Hanımını Demirtaş'ın tiyatrolarına da gönderecek. Ekrem İmamoğlu Biji Apo diye bağıracak. Biji PKK diye bağıracak gün gelecek. Çünkü Ekrem İmamoğlu düşünce kafa yapısı olarak farklı değil ki. Egoist, bencil olduğu kadar aynı zamanda komünist kafa yapısına sahip bir adam. Herkese iltifat ediyor. Papazı görüyor, haç çıkarıyor. Hahamı görüyor, sinagogda çan çalıyor. İmamı görüyor, Eyüp Sultan'da sabah kahvaltısına katılıyor. Bunlar için öyle bir kriter, ölçü, omurga yok ki. O sebeple bu tiyatro ve Ekrem İmamoğlu tiyatrosu Türkiye'de İngiliz, Alman ekolünün, Batı ekolünün Türkiye'yi tekrar yeniden ele geçirmek isteyişinin 17 yıldır bu iktidardan intikam almak isteyenlerin projesidir.
Evet.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.
Zürriyetin.